Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Tüpraş hissesini değerlendireceğiz. Bakın Tüpraş'ta 2021 yılından gelen bir kanal görüntüsü çizmiştik ve Tüpraş'ı bu kanal içerisinde takip ediyorduk. Bu kanalımızın üst bandı 2023 yılında milimetrik olarak test edilmeyle birlikte çok sert bir düzeltme içerisine girmişti. Sonrasında ise kanal içerisine tekrardan girmeyle birlikte 85 TL retest hareketinden sonra hedef 170 TL olmuştu. Fiyatlar 170 TL'nin de üzerine gitse de kapanış yapamamayla birlikte burada bir düşen trend oluşturacağını ve kanal orta bandının ilk hedef olarak Tüpraş'ın karşısına çıkacağını birlikte konuşarak analiz etmeye çalışmıştık. Bugün itibariyle kanal orta band seviyesine yaklaşan bir Tüpraş görüyoruz. 139 ila 140 TL Tüpraş'ta önemli bir destektir. Fiyatlarda ciddi baskılanma oldu. Buralardan bir şekilde yukarı yönlü tepki hareketi vermesi lazım. 140 TL civarları Tüpraş'ta destek olarak karşımıza çıkması lazım arkadaşlar. 170 TL civarlarından 140 TL'lere kadar düşen bir Tüpraş'ta bir tepki yükselişi olmasını şahsen beklerim. 139-140 TL'ler aşağı yönlü kırılırsa Tüpraş'ın ilk geleceği yer 136 TL olacaktır. Bu bölgeler ise yatayda oluşturulan destek noktasıdır. Ancak Tüpraş 2021 yılından gelen kanalın ortalama fiyatından yukarı yönlü dönerse teknik olarak daha şık bir görüntü oluşturacaktır. Nasıl bu bölgelerde Tüpraş yüksek riskli satış bölgesinde şeklinde yayınlar yapmış olsak da bakın bu bölgelerde yüksek riskli piyasa yapıcı tarafından tepki hareketinin oluşturacağı bölgelerdir. Neden bu bölgeyi yüksek riskli diyorum? Çünkü destek bölgelerinde, yani 139 ila 140 arasında destek olarak aldığınız bu bölgede piyasa yapıcı desteği çalıştırmaz ve altında kapanış yaparsa lütfen almış olduğunuz pozisyonu stop edip kenara çekilmeyi unutmayın. 139 TL'lerin altında Tüpraş'ın daha da sertleşerek düşmesi teknik olarak beklenir. Çünkü 2021 yılında oluşan bu kanalın hedef noktasına gelen bir Tüpraş hissesinden bahsediyoruz. Orta ve uzun vadede Tüpraş hissesinde herhangi bir sıkıntı olmayacağını, ancak kısa vadede ise 139-140 TL'lerin aşağı yönlü kırılması fiyatlarda baskılanmanın daha da fazla olacağını göstereceğini düşündüğümden dolayı Dikkatli bir şekilde hareket etmeniz lazım. 140 TL'ler destek olarak değerlendirilebilir. Buralardan alım yaparsın. 139,5 TL diyelim. Onun altına gelirse satıp minimum zararla kenara çekilmen lazım. Aksi halde bu bölgede yapacağın yatırım seni zarara sokacaktır. Lütfen bu bölgeyi disiplinli bir şekilde değerlendirmeye çalışın. Benim şahsi beklentim Tüpraş'ın bu bölgelerde destek bulup yukarı yönlü hareket etmesidir. Karşısındaki ilk direnç bölgesi ise 148.6 TL olarak karşımıza geliyor. Yani 149 TL demek daha doğru olacaktır. Bakın daha önce 150 TL'lerden bahsediyorduk. Düşen bir trend olmasından dolayı yukarıdaki direnç bölgesinin de her geçen gün aşağı doğru düştüğünü, aşağıdaki destek bölgesinin ise yükselen bir destek olduğundan dolayı desteğin de yukarı yönlü küçük küçük gittiğini görüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıda 139,5 TL'ler destek, yukarıda ise 148-149 TL'ler direnç olarak karşımıza çıkıyor. 149 TL yukarı yönlü kırılmadıkça fiyatlarda baskılanma bekleyeceğiz. 149 TL yukarı yönlü kırılırsa Tüpraş'ta tekrardan yükseliş trendinin başladığını düşünmeye başlayacağız. Tüpraş destek bölgesine kadar geldi. Bu bölgelerden teknik olarak yukarı yönlü dönmesini beklemek daha doğru olacaktır. Nasıl bu bölgelerde bizim yapmış olduğumuz çizimde aşağı yönlü düşen bir Tüpraş varsa desteğe geldiğinde de çizim doğru olduğundan dolayı yukarı yönlü tepki hareketinde bulunması beklenir. Bakın bu bölgelerde yukarı iğne attı. Belki de buralarda aşağı doğru iğneler atacak. Ancak günlük kapanışını 139 TL'nin üzerinde yapmasıyla birlikte yönünü yukarı yönlü çevirmesini ben bekliyorum. Borsa İstanbul'da da 7800 destek noktasına yakın olduğumuzdan dolayı o bölgelere Borsa İstanbul düştüğünde bu da aşağı doğru belki iğne atacak. Sonrasında yönünü yukarı yönlü çevirmesini bekliyorum. Tüpraş'ta destek noktasındayız. Arkadaşlar yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ancak yayınları izliyorsunuz, abone olmadan izliyorsunuz. Bu durumda ister istemez benim ve ekibimin motivasyonunu düşürüyor. Yayınları daha az yapmaya başlıyoruz. Bu ve bunun gibi içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yayınların izlenme oranlarına değil, YouTube'un bana vermiş olduğu yayınlardaki abone olma oranlarına göre hisse senetlerini sıklıkla yaptığımı biliyorsunuz. O yüzden abone olmak suretiyle izlerseniz daha fazla Tüpraş hissesinde birlikte görüşürüz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.